Evet hocam. Ee, Nihat Hatipoğlu ile ilgili bir soru vardı. Nihat Hatipoğlu hakkında evvelce ehli sünnettir, dinlenebilir demiştiniz. Geçen gece hayızlı kadınlar Muavvizeteyn surelerini okuyabilir. Hafızlık çalışan bayanlar da hayızlı halde Kur'an'a dokunup okuyabilir diye fetva verdi. Nihat Hatipoğlu'yu dinleyebilir miyiz? Verdiği fetvaları itibar edebilir miyiz?
Şimdi ehli sünnet dediğimiz zaman itikadı ehli sünnet demek istiyoruz. E adama ehli sünnet dediğin zaman her fetvası doğrudur anlamında altına imza atmıyoruz. Ehli sünnettir ne demek? İtikadı ehli sünnettir. Duyduğumuz kadarıyla, dinlediğimiz konularda bir yanlış bir kere yaptı. Ben ona bir reddiye yaptım e, efendim. Yahudi Hristiyanların işte neyse mezarına kadar gidilir, işte Allah'ın bütün insanlara affet denir dedi. Bu çok yanlış oldu. Çünkü Rabbiğfirli ve livalideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. İnananlara affet denebilir. Öldükten sonra insan Yahudi Hristiyan bir komşusuna başsağlığına gidebilir. Komşuysa evine yemek götürebilir. İkramlarda bulunabilir. Ama e, cenaze ayinine katılamaz. Çünkü şirk merasimidir. İbadettir. Hristiyan ibadetidir. Cenazede bir ayin ibadet demektir. Oraya katılamaz, mezarına da gidemez. E burada o hepsine gider gider gider. Adam bu sefer Fatiha'da okuyabilir miyim dedi. E bu sefer Fatiha okursun diyemedi ama kalktı ya Rabbi herkesi affet. E bu şimdi herkesi affet e, zaten yanlış bir şey. Beni affet, anamı babamı affet, inananları affet. Yevme yekumul hisab. Herkes namazda bunu okuyor. E şimdi bütün insanları affet denemez. Ancak bütün insanlara hidayet et denir. Eğer hidayete girerse affedilme duasına ehliyet kazanır. E, gavur maşatlığına gidilip de öyle herkese affet diye bir dua caiz değildir. Bundan dolayı orada bir yanlış fetvası oldu. Benim reddiyeme sebep oldu o. Zannedersem Lale Gül F M'de de falan bir konuşmamda reddiye yaptım. E, bu yanlıştır. Ama ve lakin e, genel e, manada ehl-i sünnet itikadı üzeredir. Orada da bir sıkışmıştır canlı yayın sorusundan. E, tam da işte Hrant Dink'in öldürülmesi falan dönemidir. Yanlış anlaşılır diye belki öyle bir işte herkese affet gibi işi geçiştirmiştir. İtikadı da o olduğunu zannetmiyorum. E, yani ama Ermeni de olsa Yahudi Hristiyan komşuluk hakları bakidir. Sağ olanlarıyla, diri olanlarıyla münasebetler kurulur ama selamun aleyküm aleyküm selam denmez ama merhaba merhaba. Şimdi her şeyin bir usulü var. Adamla konuşma görüşme demiyoruz ama selamun aleyküm denmez. Ama nedir? Merhaba, hoş geldin. Bunlar denir. Komşunun ölüsüne dirisine gidilir. Yemek götürülür, borç alınır, borç verilir. Yani ne bileyim ben. Bunlar Asr-ı Saadet'te Efendimizin başına gelmiş işler. Sahabenin hep komşularında Yahudiler vardı. Hristiyan vardı. Bunda sorun yok. Ama öldükten sonra şimdi sen onları affet. Allah Teala peygambere bile diyor ki e, şirk, şirk üzere ölen, İslam dışında ölenlere istiğfar etme. Amcan olsa, yakının olsa affet, af isteyemezsin. Bu ayetle sabittir. Şimdi peygambere bile e, affet de, diyemezsin derse. E biz şimdi komşumuzdu diye öyle Allah bizim hatırımıza yeni bir hüküm çıkartmaz. Bundan dolayı böyle bazı yanlış fetvaları olabilir.
Bu ama ehli sünnet değil demek değildir. Ehli sünnet genel mana. Ben orada bir kayıtlar koyarım bazı. Genel olarak. Ehli sünnettir. Fetvalarda yanlış fetva vermek de adamı ehli sünnetten çıkartmaz. İtikadi yanlışlar adamı ehli sünnetten çıkarır. Fıkıhta yanlış fetva verdi. O yanlış fetva vermiş olmuş olur. Araştırırsa belki doğruyu bulur. E, durum böyledir. Yani hayızlı kadınlar Muavvizeteyn surelerini dediği de şöyle dua niyetiyle okur. Kur'an niyetiyle değil. Mesela kadın hayızlıyken Fatiha okur falan. Fatiha duadır. Amin. Onu bir dua niyetiyle okur. Yani e, şimdi o dua niyetiyle okunacak bazı yerler olur dua niyetiyle. Rabbena gfirli ve li valideyye dedi. Bu şimdi ayette var ama bunu ayet diye okumuyor ki bu. Anam babam beni affet diyor yani. Bu gibi şey mesela la ilahe illallah da ayettir. E sen şimdi la ilahe illallah diyemeyecek mi hayız kadın? Der. Ama bunu sen ayet niyetiyle diyemez. Fa'lemennehu la ilahe illallah başka. Ama bu la ilahe illallah zikir niyetiyle der. Bunun gibi Sübhanallah da ayettir. Yani o noktada bir müsaade var. Bazı rivayetlerde o hayız, hafızlık yapan kızlar, kadınlar unutmasın diye Maliki mezhebinde mi öyle bir şey, bir fetva olabilir, onu demiş olabilir. Ama tabii biz genel olarak hayızlı kadın Kur'an çalışamaz, e, yani okuyamaz, elini de tutamaz, cünüp gibidir. O fetva odur. Öbür fetvada da yani hepten ehl-i sünnet dışına çıktı da itikadı bozuk bir şey değil o şimdi o nokta. Onu demek istiyorum. Ama ben bir şeye kısa cevap veremememin sebebi budur. Çünkü hiçbir zaman bu işte iki iki dört etmiyor.
Doğru.
Mecburen detaya girmek gerekiyor.
Belki de öyle alıştığımız için değil mi hocam? Ne yazık ki yani evettir, hayırdır.
E yani caizdir, caiz değildir. Helaldir, haramdır. Ben böyle yapamam.
Evet.
Çünkü bak burada ehli sünnettir adam diyorsun.
Evet.
Bu sefer adam da diyor ki e işte gavurun şeyini mezar taşı maşatlığına gidip de insanlara affet der dedi. E bunu şimdi doğru mu şimdi bu?
Evet.
E ben onu ehl-i sünnet diyorum ama burada da bu yanlış yaptı diyorum. Ne diyeyim şimdi?
Bir de dinle, dinlerken yanlış da anlayabiliyoruz bazen.